Survivor Hikmet Tuğsuz suç makinesi çıktı. Bakın, yalan ya da abartı değil. Gerçekten bir sürü suça karışmış. Ve elendiği gibi Türkiye'ye adımını atar atmaz tutuklanacak. Bakın hangi suçlara karıştı. Kasten adam yaralama mı yoksa dolandırıcılık mı? Nelere nelere bulaşmış. Hikmet kaç yıl hapis yatacak? Normalde zaten cezaevindeymiş. Özel bir izinle çıkar çıkmaz Dominik'e uçmuş. Bunun arkasında ne var? Hikmet'le ilgili neler dönüyor? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sen Hikmet'i seviyor musun? Yoksa sevmiyor musun? Düşünceni sebebiyle birlikte muhakkak yorumlarda bizlerle paylaşmayı unutma. T V sekiz ekranlarında yayınlanan Survivor All Star kadrosuna dahil edilen Hikmet Tuğsuz bir suç makinesi çıktı. İki farklı yaralama suçundan on iki yıl ve on altı ay hapis cezası aldıktan sonra bir süre cezaevinde kalan ve denetimli serbestlik sürecindeyken yurt dışı yasağının kaldırılmasıyla birlikte yarışmaya giden Hikmet Tuğsuz hakkında iki yeni suça daha karıştığı belirlenmesi üzerine bir iddianame daha düzenlendi. kırk beş milyonluk villa dolandırıcılığı ve silahla kasten adam yaralama suçlarına karışan Survivor Hikmet Türkiye'ye döndüğü anda tutuklanacak. Hikmet Tuğsuz iki bin on dokuz yarışmasında sakatlığı sonucunda diskalifiye olmuştu. iki bin yirmi iki yılında da All Star kadrosunda kendine yer bulmuş, gerçekten Survivor'ın seç-, sevilen isimlerinden birisi olmuştu. Adnan Menderes Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu'ndan mezun olduktan sonra sporla ilgilenen Hikmet Tuğsuz, yirmi yedi Haziran iki bin on altı yılında karıştığı iki farklı yaralama suçundan on iki yıl on altı ay hapis cezası aldığı, cezanın onanmasının ardından otuz bir Temmuz iki bin yirmi üçte de cezaevine girdiği, bir süre cezaevinde kaldıktan sonra da adli denetimli serbestlik hükümlerinden faydalanmaya başladığı ortaya çıktı. Hikmet iki bin otuz altıya kadar cezası bulunduğu için cezaevinden çıktıktan sonra da dolandırıcılık ve kasten adam yaralama suçlarına tekrardan karıştığı ortaya çıktı. Ve bunlarla ilgili tekrardan iddianameler hazırlandı ve davalar görüldü. Ve Hikmet kırk beş milyonluk değerinde bir villa dolandırıcılığına ve sopayla bir adam yaralama suçuna karıştığı için tekrardan hapis cezası aldı. on iki yıl boyunca kesinleşmiş net bir şekilde hapis yatarı var. Ve bu yüzden Türkiye'ye adım attığı saniye tutuklanacak, ters kelepçe bir şekilde cezaevine gönderilecek. Arkadaşım bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutma.